Arkadaşlar merhaba. Bugün Başyapıtlar Geçidi'nde bir oyuncu filmini anlatmak istiyorum. Yani bazı izleyiciler işte Makinist iyi film ama başyapıt mertebesinde mi diye sorabilir ya da sorgulayabilirler. Evet, tabii burada anlattığımız her film herkes için başyapıt olmayabilir. Hatta bu filmi de belki normal şartlar altında başyapıta yaklaşan bir iyi film olarak değerlendirebilirdik. Ancak başyapıta almak istedim. Sebebi işte oyuncu filmi olmasından ötürü biraz da. Bir oyunculuk başyapıtı olmasından ötürü filmi de yükseltiyor bu durum. Makinist filminden bahsetmek istiyorum. Makinist filmini üniversitede izlemiştim. Tiyatroyla tabii ben ilgilendim üniversitede. Amatör tiyatro topluluğumuz vardı. İşte belli kurslara gidiyordum, oyunculuk kurslarına vesaire. Tabii o zamanlar arkadaşlarımız da hep oyunculuk heveslisi olduğu için bu tür muhabbetler çok geçerdi. İşte şu filmi izledin mi, şu filmde şunun oyunculuğunu, performansını gördün mü gibisinden. Bu filmi duymuştum arkadaşlardan. Yani tiyatrocu arkadaşlardan duymuştum. İşte Makinist'i izle kesinlikle, orada Christian Bale'in mükemmel bir performansı var diye bir oyunculuk dersi olarak. O ilgimi çekmişti zaten, hani o yüzden izlemiştim filmi. Filmi de üniversitede bizim kütüphanemiz, kütüphanenin en alt katında, bodrum katında bir film odası vardı. O zaman, şimdi var mı bilmiyorum. Çok hoştu orada, böyle klasikleri, başyapıtları izlemiştim. Çok sayıda film kültürümü orada da geliştirmiştim. Yani öğrendiğim filmleri, işte merak ettiğim filmleri oraya gidip izliyordum. O kütüphane ortamı da tabii ayrı bir hava veriyordu. Orada işte o da şöyleydi. Giriyordun, orada bir sorumlu vardı. Hatta ismi de Zeki, Zeki abi. Şimdi emekli oldu mu bilmiyorum artık. O bir liste var. Orada listede buluyorsun. İşte kitap gibi onun numarası falan var. Dolap yeri, barkodu, numarası vesaire. Onunla da aramız iyiydi. Yani bir müdavimiydim ve bir sinefil olarak o zamanlar 20'li, 19-20'li yaşlarımda onunla sohbet, muhabbet ederdik. Bir sinefil olarak çok meraklıydım. Oranın müdavimlerinden biriydim. İşte o film odasında listeler var, filmler var, onun numarası var, dolap yeri var vesaire. Oradan buluyorsun CD'yi, bilgisayarlar var, herkesin bireysel kulaklığı var. Orada açıp izliyordun.
Dediğim gibi orada çok fazla ben sinema kültürümü de geliştirmişimdir. Makinist'i de orada izledim. Şimdi Makinist'i oyuncu filmi dedik. Fakat haksızlık eder miyiz bilmiyorum. Bazı filmler oyuncu filmleridir. Yani oyuncunun tamamen yani %70, %80'i o filmin oyuncu götürür. Örnek olarak şunu vereyim. İlk etapta aklıma geldi. Hani iyi film, kötü film ona girmeyeceğim. Recep İvedik serisi mesela. Recep İvedik'i tamamen Şahan Gökbakar götürür. Oyuncusu götürür. İşte Makinist'te haksızlık oyuncu filmi tamamen demek haksızlık olur mu bilemiyorum. Christian Bale tabii çok önemli bir faktör burada ama filmi izlediğiniz zaman bir psikolojik gerilim, bir psikolojik drama zaten, bir vicdan muhasebesi, bir paranoyaklık filmi. Atmosferine, hani tamamen bir oyunculuk filmi desek, hani atmosferine, filmin atmosferine, yönetimine, filmin kurgusuna ve özellikle sürpriz finaline haksızlık eder miyiz? Soru burada başlıyor. Yani ona da haksızlık etmeyelim. Bu diğer birkaç şeyi de önemli filmin. Ama Makinist filmi hakkında iki şey söyleyecek olursak, bir oyuncu, iki sürpriz son derim ben. Tabii o zamanlar demiştim işte oyunculuğa da tiyatroya da merak saldığımız için işte Christian Bale'in performansını, canlandırışını izleyelim dedik. Ve burada yine çok farklı bir durum olarak oyuncu Christian Bale bu film için 28 kilo veriyor özel diyetlerle ve bu bir film için bir aktörün verdiği en yüksek oran kabul ediliyor. Ve rekor kitaplarına giriyor bu haliyle. Zaten Christian Bale ondan sonra hemen bir sene sonra Batman başladı. Christopher Nolan'la birlikte çektiği. Orada da kaslı, tekrar o eski haline dönmüştü. Zaten Christian Bale için bu şimdi bile yapıyor onu. Bir artık spor o neredeyse. Hani filmleri için kilolar alıyor, kilolar veriyor. Yani çok fazla böyle kilo alıp verdiğini duyuyoruz. Artık Christian Bale'in bu hallerine alıştık. Ama bu Bale'i bu anlamda parlatan film Makinist oldu. Yani hatta bazı eleştiriler geldi. Filmden çok Christian Bale'in bu işte kilo vermesi konuşuldu diye. Ama tabii işe yaradı mı? Yaramış mı? Yaramış tabii ki.
Yani bu kilo veriş, bu film için bir özverili davranış, bir oyuncunun fedakarlığı ve işine olan saygısı çok takdir toplamıştı ki hala öyle. Biraz ipin ucunu kaçırdığı için artık ilgi çekmiyor ama Christian Bale öyle 2-3 film yapsa yeterdi. Şu an hala öyle şeyler yapıyor ve haber değeri de artık pek olmuyor. Bu film için bu diyette de şöyle duymuştum. Balık, elma ve sınırsız gün içinde kahve, çay serbest sıvı. Balık ve elmayla bu kiloyu verdiğini öğrenmiştim. Filmin bir sahnesinde de böyle iştahla tavuk yediğini görüyoruz. Orada bizim bile karnımız acıkıyor. Tabii oyuncunun tek şeyi zayıflık değil. Burada karakter ruhi bunalımlarda olduğu için insomnia dediğimiz işte uykusuzluk hastalığı, uyuyamama hastalığına kapılıyor. Ve uyuyamadıkça da sürekli kilo veriyor. Kafası gözü değişiyor, yüzü çöküyor, gözleri bozuluyor. Bu fiziksel değişimi de çok iyi vermiş. Film İngilizce çekilmiş bir İspanyol filmi. Yani yapımcılar, teknik ekibin çoğu İspanyol ve İspanya'da çekilmiş. Orijinal ismi de zaten İspanyol. Makinist'in İspanyolcası. Fakat işte ana kadro, yönetmen, ana oyuncular Amerikalı, İngiliz. Bir İspanyol filmi yani bu. Filmde bir torna ustası Trevor Reznik adında. Bunun karıştığı bir kaza var, iş kazası. Ondan sonraki olaylar anlatılıyor. Bir vicdan muhasebesi olayı var. Tabii konuyu detaylıca anlatmak, sonunu söylemek istemiyorum. Zaten sürpriz bir final, yani tatmin edici bir finalle karşı karşıya olacaksınız. Hayatınızda gördüğüm, yani en azından ben kendim adıma konuşayım. Hayatımda gördüğüm en güzel finallerden birisiydi. En şaşırtıcı, işte 6. His gibi mesela. O derece öyle bir finaldi. Yani bütün belki eleştirileriniz o finalle son bulur, bulabilir. Yani o eleştiriler o final ve oyunculuk performansıyla kapatılabilir. Son fasılda şunu söyleyeyim arkadaşlar. Film oyuncu adayları için ya da oyunculuğa merak salanlar, oyunculuk merakı olanlar için ya da oyunculuk performansını sevenler için bulunmaz bir hazine. O yüzden zaten oyunculuk başyapıtı olduğu için filmi de o mertebede gördüğüm için başyapıtlar geçidine aldım. Keyifli seyirler diliyorum. Karanlık bir atmosfer, psikolojik bir gerilim, böyle bunaltıcı ama zevkli. Biliyorsunuz başarılı bunaltıcı, başarılı kötü atmosferli filmler insana zevk verir, izlemeye doyum olmaz. Geçen işte 1-2 bölüm önce de Karanlıkta Dansı, Lars von Trier'in Karanlıkta Dansı'nı anlatmıştım. Makinist de insanı karanlık bir dünyaya çağıran film. O yüzden tavsiye ediyoruz.
Keyifli seyirler diliyorum tekrar.